Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur rabbi e'uzu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. Bugün dersimizde herhangi bir konaklama yerine indiğinde okunacak dua. Herhangi bir konaklama yerinde indiğinde okunacak dua. Orada tabii ki bazı şerler olabilir. Oranın şerrinden hayır Allah'a sığınmak gerekir. Mesela bir otele indi. Öyle şer var ki belki o otelde öldürülecek icabında. Onun için madem ki nereye inerse insin orada bir dua etmek gerekir. Ya Rabbi buranın şerrinden sana sığınırım dedin mi artık yani orada şer vuku bulsa, yani adam ölse Allahu Teala'nın emri üzerine ölmüş olur. Çünkü önden sığındı yani. Evet, işte onun için muhakkak bu duaları bellemek lazım. Şimdi biz mesela basit görüyoruz. Haddi zatında her dua Resulullah'ın hem fiili olarak hem de kavli olarak bir sünneti. Mesela indiği yerde okudu diyelim. İndiği yer fiili sünnet olur. Okuduğu zaman da kavli sünnet olur. Yani bir insan üzerinde sünneti çoğaltması lazım. Hani bak şöyle diyoruz ya, bir mürşidi kamil günlük üzerinde 4000 küsur sünnet yürütüyor. Peki nasıl yürütüyor? İşte bak bu sünnetleri mesela otur bir yere gittiği zaman okuyor farz edelim. Herhangi bir konaklama yere gittiğindeki sünnetleri işliyor. Yoldaki sünnetleri işliyor. Ondan sonra dönüşteki sünnetleri işliyor derken sünnetler çoğalıyor. Dert, her sünnet bir nurdur, aydınlıktır. Yani yol gösterir adama. Şimdi Havle bin Hakim Peygamber Efendimiz'den şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sahabeye öğretmiş. Sahabenin seçkinleri bilhassa bu seçkinleri çok hadis rivayet edenlerdir sahabenin seçkinleri. Havle bin Hakim de çok hadis rivayet edenlerdendir. Diyor ki Peygamber Efendimiz'den ben duydum.
Men nezzele menzilen sümme kâle eûzü bi kelimâtillâhi tâmmeti min şerri mâ halak lem yedurruhu şey'un hattâ yertahile min menzilihi zâlike ravâhü Tirmizi. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Kim bir yerde konaklamak üzere iner de sonra orada yarattığın her şeyin şerrinden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Yarattığın her şeyin şerrinden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım derse o yerden ayrılıncaya kadar hiçbir şey kendisine zarar vermez. Yani orada ona bir zarar işlenmez. Böyle dedikten sonra bu Peygamber Efendimizin sünnetidir. Yapan kazanır. Ayrıca Peygamber Efendimiz bazen öyle bir yere inerdi ki orada mesela bir çöl, icabında çölde geceleyecek yola devam etmesi için. Çölde tabii her türlü mesela çöle gömülü olarak, yani çölün kumlarına gömülü olarak yılan var, akrep var, her türlü haşerat var. Ondan sonra çölde çölün aslanı var, çölün çeşitli yılanları var. Dert ne? Allah'a sığınıp bunların şerrinden Allah'a korunmak gerekir. Onun için Peygamber Efendimiz Allah'a sığınmıştır. Bu yine o şey edip duruyor yani, konuşup duruyor ama neyse bunun bir yerinde bir var bir şey. Evet. Peygamber Efendimiz Abdullah İbni Amir'den rivayet ediliyor. Şöyle buyurdu. İzâ sâfere feakbelel leylu kâle yâ arzu rabbi ve rabbükillâhi e'ûzü billâhi min şerri ve şerri mâ fîke ve şerri mâ hulika fîke ila ahiril hadis. Hadisi Ebu Davud ve Nesai rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yola çıkıp da geceye girdiği vakit şöyle derdi. Yani gece olduğu vakit. Gündüz zararlı haşeratı görüyor. Ona göre tedbirini alacak. Gece olunca ey yeryüzü, senin de benim de Rabbim Allah'tır.
Senin şerrinden, sende olanların şerrinden, senin içindeki mahlukatın şerrinden ve senin üzerinde yürüyenlerin şerrinden Allah'a sığınırım. Ve yine ayrıca arslandan, yılan ve akrepten ve bu beldenin sakinlerinden, ki o beldenin sakinleri cinniler, şeytanlar, o beldede sakin olan iblisin evlatlarının şerrinden de sana sığınırım derdi. İşte bunlar Resulullah'ın sünnetidir. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir mecliste oturulup uzun uzadıya orada çene çaldıktan sonra bu meclisten kalkıp ayrılmadan önce mutlaka bir şey okumak lazım ki okuduğu şey işlenen günaha kefaret olsun. Gerçi Peygamberimiz yapmıyor ama ümmetine öğretiyor. Diyor ki kim ki bir yerde oturup, Peygamber Efendimiz oturup da çene çalmaz. Muhakkak onun yaptığı şeylerin hepsi sünnettir. Ama kim bir yerde oturup uzun uzadıya çene çaldıktan sonra o meclisten kalkıp ayrılmadan önce şöyle dua ederse: Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk illa gufire lehu ma kâne min meclisihi. Ravahu Ashab-ı Sünen. Yani Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace rivayet etmişlerdir bu hadisi şerifi. Demek ki adam ne yapacakmış? Kim ki bir yerde oturdu, uzun uzadıya çene çaldıktan sonra bu meclisten kalkıp ayrılmadan önce ne diyecek? Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk diyecek. Bunun manası, ey Allah'ım senin hamdinle, bak şimdi bir adamın bir kendi hamdi var, bir de Allah'ın hamdi var. Allah'ın hamdi yani kendi kendine sena etmesi var. Bizim hamdimizle değil de senin hamdinle. Yani mesela biz seni Allah'a sena ederiz, hamd ederiz. Ama şimdi bak Peygamberimiz ne diyor? Ey Allah'ım senin hamdinle, yani senin zatını nasıl hamd ettiysen, yani kendi kendini nasıl hamd ettiysen, övdüysen, Senin hamdinle seni her türlü eksiklikten tenzih eder, senden başka ilah olmadığına şehadet eder, senden mağfiret diler ve günahlarımdan sana rücu ederim derse, o mecliste işlemiş olması muhtemel olan günahların affedilmiş olur. O mecliste işlenmiş olması ihtimali olunan günahlar affedilmiş olur. Bunu sünen sahipleri rivayet etmiştir. Ama Ebu Davud'da bir de lafız fazlalığı vardır. Ey Allah'ım, Ebu Davud'da bak, senin hamdinle, yine bak yani bizim hamdimizde değil de senin kendi zatını kendin hamd ettiğin gibi senin hamdinle seni her türlü eksiklikten tenzih eder, senden başka ilah olmadığına şehadet eder, senden mağfiret dilerim ve günahlarımdan sana rücu ederim. Bir defasında böyle deyip Peygamberimiz dua edince, ey Allah'ın Resulü, bundan önce söylemediğin bir şeyi söylüyorsun. Senin hamdinle diyorsun yani. Seni hamd ederim demiyorsun. Şimdiye kadar seni hamd ediyorum. Seni hamd ederim diyordum. Şimdiye kadar söylemediğin bir şeyi söylüyorsun. Senin hamdinle diyorsun. Öyle deyince Peygamberimiz dedi ki bu sözüm meclisteki günahlar için kefarettir. Böyle diyecek olursa o zaman kefarettir. Şimdi bunu da anladıktan sonra bir de Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem nübüvvet gözüyle görüyor. Bak hem nübüvvet kulağıyla işitiyor, hem nübüvvet gözüyle görüyor. Bak şu gözüyle görmek başka, bu kulağıyla işitmek başka, bir de nübüvvet gözüyle, mesela nübüvvet gözüyle görse benim senin görmediğini görür. Nübüvvet kulağıyla işitince de benim senin işitmediğin kulağı ne yapar? Yani işitmediği şeyi işitir. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem horozun öttüğü ve eşeğin anırdığı zamanda söylenecek söz nedir? Şimdi muhakkak ki Peygamber Efendimiz horoz öttüğünde horoza bakmış. Horoz niye ötüyor? O zaman bakmış ki Peygamber Efendimiz horoz melaikeyi görünce ötüyor. Yine Efendimiz eşek anırınca bakmış nübüvvet gözüyle. Eşek neye anırıyor? O da şeytanı gördüğü zaman anırıyor. O zaman şimdi bazı insanlar horozun ötmesine öter durur ya, hayır senin hoca horoz gibi boynun altında kalsın deyince kadar öter yani. Onun için bunu Peygamberimiz önlemek için horozun öttüğünü işittiğinizde, yani horoz öttüğünü işittiğinizde o melaikeyi gördüğünden Siz ondan Allah'tan rahmet dileyin. Yani rahmetten, çünkü melaike Allah'ın rahmetiyle inmiştir, size faydası olur. O anda siz Allah'tan rahmet isteyin. Eşek de angırdığı zaman şeytanı görmüştür. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Bizi eşek görse de görmese de zaten yani şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Horoz melaikeyi görse de görmese de biz melaikenin ilham edeceğini ne yapıyoruz? Biliyoruz. Peki bunları neye yazıyorlar? Bak şimdi biz gaybe inanıyoruz. Gaybe inanıyoruz demenin manası. Peygamber nübüvvet gözüyle görür. Bu gözden başka ayrıca bir nübüvvet gözü vermiş Allahu Teala. Peygamber nübüvvet kulağıyla işitir. Bu kulaktan başka ayrıca bir kulak vermiş. Bizim işitmediklerimizi işitir. Bizim görmediklerimizi görür. O zaman o bize ne yapıyor? Hayrımıza ve şerrimize olan şeyleri bize haber veriyor. Böyle inanmak gerekir. Peygambere inanmak bedava olmaz. Muhakkak bunları yapmak lazım. Evet.